Call of Duty Modern Warfare en sonunda betasıyla karşımıza geldi. Şimdi bununla ilgili izlenimlerinden bahsedeceğim size bu videonun içerisinde. Şimdiye kadar Battlefield serisine en çok benzeyen Call of Duty var karşımızda. Eski Call of Duty'lere göre çok daha yavaşlatılmış bir oyun var. Battlefield'da dediğim gibi bayağı yaklaşmış. Bu Rainbow Six gibi değil ama bir Call of Duty gibi de değil açıkçası oyun. Oyunda yeni perkler var. yirmilik bir multiplayer modu bulunuyor. Yani yirmiye yirmi iki takım oynayabiliyorsunuz. Ee, bunun içerisinde baktığımız zaman silahlarımız duruyor. Yeni silahlar var. Ee, silahlarımızı tabii ki eskisi gibi modifiye edebiliyoruz. Yeni perkler var. Ee, bu da çok keyifli bir özellik olmuş ve bunlar zaten değişmeyen şeyler. Hani yalnızca eski sisteme yenileri gelmiş diyebilirim ama daha büyük haritaların geleceğinin aslında ipucu bize aynı zamanda Warzone içerisinde de tabii ki gelecek bunlar ama tanklar, zırhlı araçlar, helikopterler gibi, e, savaş araçlarından veriliyor. Çünkü bunların da skinlerini değiştirebiliyorsunuz. otuz e, level'a kadar yükselebileceğimiz bir sezon var karşımızda. Onu görebildik ancak testin içerisinde. Bundan daha fazlasını göremedik. Aslında oyuna en büyük yenilik baktığımız zaman gelenler arasında diyebiliriz ki üçüncü kişi açısından kendimizi gördüğümüz mod. Cümleyi bir türlü kuramadım ama sanırım siz anlayabildiniz. Yani Hitman'daki gibi kendimizi görebiliyoruz. Arkadan görebiliyoruz. Ateş edeceğimiz zaman ise göz göz arpacağa dönüyoruz. Onun dışında çok yeni bir şey yok. Ama şunu söyleyeyim. Bildiğiniz gibi Warzone'la beraber e, özellikle buraya Warzone'un içerisinde daha doğrusu Vanguard'ın gelmesinden beraber satışta çok kaybetmişti Activision. Bayağı bir oyuncu kaybetmişti. Şimdi e, Warzone'dan kaybettiği paraları tekrar kazanabileceği en kritik adım bu. Yani bu yeni Modern Warfare iki ile beraber ya kendisini toparlayacak ya da daha fazla gelirinden zarar etmeye başlayacak Activision. Bu da e, firmanın geleceği için çok kötü şeyler olabileceği anlamına geliyor. Ama teste baktığımız zaman muhteşem ses efektlerini özellikle altını çizerek belirtmek istiyorum. E, duydum. Bunun yanında hiç görmediğimiz haritalar var. Tüm bunları da bir araya katarsak yavaş oynanışla beraber sanırım Modern Warfare iki bizim uzun zamandır beklediğimiz, hele benim gibi yavaş oyunları seven oyuncuların beklediği bir oyun olarak karşımıza çıkacak. Lütfen yorumlarınız varsa aşağı yazın. Konuyu sizle beraber tartışalım. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.